Honda Gelişim Merkezi'ndeyiz sevgili seyirciler. Bu kez seviye üçü sizlere anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz giriş seviyesini ve seviye ikiyi burada anlatmıştık. Bakalım üçüncü seviyede neler öğreneceğiz. Selim Ergeçer uzmanımız yanımızda. Selim merhaba.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
bir ve ikiyi gösterdik. üç e, seviyede, seviye üçte neler farklı, neler anlatacaksın bugün bize?
Öncelikle en büyük farkımız burada başlangıç ve ikide küçük C C'li C B F yüz ellilerle başladığımız eğitimimize burada büyük C C motorla eğitim yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, şu an altı yüz elli F var yanımızda.
C C büyük. Evet.
Bunlarla eğitim alacağız.
Bunlarla eğitim yapacağız.
Tamam. Neler anlatıyorsun? Neler görüyoruz şu anda?
Burada, burada neler anlatıyoruz? Burada anlat, e, slalom yapıyoruz. Slalomla yap. Sonrasında U dönüşleri yapıyoruz. E, denge geçişimiz olacak. Denge geçişi yapıyoruz. Rampa geçişin, rampada U dönüşü. Sonrasında merdiven geçişiyle günü sonlandıracağız.
Tamam. Hemen o zaman biz yapmaya başlayalım. Selim uzmanımız da bize nelere dikkat etmemiz gerektiğini tek tek anlatsın. Ben de bazılarını uygulamalı olarak yapmaya çalışacağım. Bakalım kolay mı değil mi? Neler öğreneceğiz hep beraber görelim.
Evet. İlk istasyonumuz slalom istasyonu. Burada slalom yapıyoruz. Slalom yaparken dikkat etmemiz gereken dizlerimiz sıkı, kollar rahat olacak şekilde dik koninin yanına geldiğimizde gazı açıp kapatıp slalom yapacağız. Şimdi slalomumuzu yaptık. U dönüşlerle devam ediyoruz.
Evet, buradan başlıyoruz. Yine bu noktada bitiriyoruz.
Evet. Böyle dönüp geleceğiz.
Şimdi fren çalışmasını yapacağız. E, fren çalışmasının başlangıç ve iki ile farkı burada panik fren. Burada en önemli şey freni doğru kullanmak, ön ve arka freni aynı anda durmaya yakın debriyajı çekmemiz gerekiyor. Bunu niye yapıyoruz? Motosikleti daha kısa zamanda durdurabilmek için bunu kullanıyoruz.
Uzmanımız şimdi startta. Ben işareti veriyorum. Üçüncü kukaya geldiğinde fren yaptırtacağım. Bakalım nerede duracak. Evet, okey. Gördüğünüz gibi A B S'li bir motor olduğu için debriyajı erken sıktığında beni geçerek durabildi. Şimdi doğrusunu gösterecek. Startta yerini aldı. Okey işaretimizi veriyoruz. Yine aynı noktaya geldiğinde elimi kaldırıyorum. Güzel. Gördüğünüz gibi beni geçmedi. Çarpmadan bana durabildi. Demek ki iki fren sıkıyoruz. Son durmaya yakın debriyajı yapıyoruz. Burada gördük ki mesafe bu şekilde daha kısa. Tabii ki uzmanımızı dinlemek lazım. Japon ekolünde tüm testlerde bunun böyle yapıldığını söylüyor uzmanımız, Selim uzmanımız. Burada da bunu uygulamalı görmüş olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Size
Frenleri test ettik. Buradan sonra ne yapıyoruz?
bundan sonra sizi alalım.
Tamam. Bir fren de ben yapayım. Sonra diğer uygulamaya geçeceğiz.
Evet, stop ettirmedik. Daha iyiydi.
Evet.
Biraz daha debriyaja geç basarsak, bir de ön freni çok hafif böyle yumuşak olursa daha iyi olacak.
Ama bu panik fren olduğu için yumuşak olmuyor tabii.
Evet. Ezerek yaparsak daha iyi. Sona doğru etki arttırdığınızda daha sağlıklı duracağız.
Tamam.
İsterseniz bir tur daha yapalım.
Tamam.
Evet, şimdi çok iyi oldu, daha iyi oldu. Düzgündü, daha konforlu bir şekilde durduk.
Aynen öyle. Yığılmayı da fazla hissetmedim. Daha kontrollü hissettim.
Evet, daha stabil oldu.
Şimdi Selim, denge istasyonunda ne yapıyoruz?
Denge istasyonu başlangıç ve ikide yaptığımızın benzeri ama burada yine dediğimiz gibi motosiklet hacim olarak büyüyor.
Hı hı. Hı hı.
Hacim olarak büyüdüğü zaman bize gibi ne dezavantajı olacak? Ağırlığını daha fazla hissettirecek bize.
Tamam. Ağırlığı fazla hissediyoruz büyük hacimli ve ağır motorlarda. Avantajları var mı?
Avantaj evet, hızlı giderken biraz daha rahat denge kurdum ama yavaş giderken dengeyi ağırlığını hissettiriyor bize.
Hı hı.
Bunun yapmamız amacı da trafikte oldu ki düşük süratte gitmemiz gerekiyor. Ayağımızı yere koymadan bunu düzgün bir şekilde gidebilmemizi sağlamaktır.
Hı hı. Peki ben şimdi ellerimi böyle koydum.
Şimdi burada yaptığımız en büyük yanlış, düşük süratte giderken parma, ön fren kullanmıyoruz.
Nasıl duracağız? Tamam.
Parmaklar geride.
Tamam.
Debriyaj kavramada olacak. Debriyaj kavramada olacak.
Tamam.
Mümkünse dört parmak kullanıyoruz. Ayaklarımız, sağ ayağımız fren pedalı üzerinde olacak.
Tamam.
Burada mümkün olduğunca dizlerimizi sıkıyoruz.
Tamam.
Çünkü tutunmayı ellerle değil ama bacaklarla yapacağımızdan dolayı bacaklarımızı mümkün olduğunca sıkacağız.
Tamam.
Sol ayak vites pedalı üzerinde olabilir. Burada amaç arka frene bastığınızda sol ayağınızda da motosiklete dengede kalabilmenizi sağlamaktır.
Ona da mı basıyorum?
Evet. Birinci, birinci viteste olacağımızdan dolayı burada sol ayağınızda vites pedalı üzerinde olabilir.
Aşağı doğru bastırıyorum. Hı hı. Püf noktası yani.
Evet.
Güzel. O zaman hazırım.
Hazır mıyız?
Ben bir deneyeyim. Sen olmayan yanları bana tekrar söyle.
Buyurun. Ben sizi uyaracağım. Güzel. Bacakları biraz daha sıkarsak daha iyi olacak. Bunun asıl e, nedenini söyleyeyim. Japonya'da ehliyet alacak kişilere yirmi saniye burada kalmanız gerekiyor. yirmi saniye üzerine kalırsanız ehliyet veriyorlar. Bilginiz olsun.
yirmi saniye altında kalırsam alamıyor muyum ehliyet?
Ehliyet vermiyorlar.
Güzelmiş. İyi ki Japonya'da ehliyet almıyoruz. Burada bir sürü kişi eminim bundan kalırdı. Hoca güzel yapıyor da vallahi hiç seyretmesi daha kolay. Yapması zor. Deniyoruz.
Mümkün olduğunca ayağı yere koymadan geçmeye çalışıyoruz.
Onu tabii ki biliyoruz ama gördüğün gibi olmuyor.
Evet, güzel.
Söylemesi kolay, yapması zor. Hele şurada bir beş saniyesi var. Selim'in inanılmaz. Ben beş değil bir saniye bile duramıyorum gördüğünüz gibi. Allah'tan Japon değilim bu arada.
Selim, tabii ki şey doğru, çalışma doğru ama bunu yapmak için şunu söylemem lazım.
Mesai harcamamız gerekiyor.
Önce bir stop edelim. Evet, bir mesai harcamak lazım. Kendi motorunuz olması lazım. Bütün o gaz, fren, ağırlık dengelerine biraz alışmanız lazım. Şimdi ilk defa bindiğim bir motor, hakikaten hayatımda ilk defa altı yüz elli F kullanıyorum. Bütün o tepkilerine alışmak ki burada bu eğitim motoru bu arada, yani yüzlerce kişi biniyor buna. O yüzden e, benim size tavsiyem kendi motorunuzda bunu boş bir alanda en azından deneyerek denge konusunu kendi kendinize yaparak geliştirebilirsiniz.
Denge çalışmamızı bitirdik. Sırada bozuk satıh geçişimiz, merdiven geçişimiz var. Burada iki ile farkımız, iki, gelişim seviyesi iki ile farkımız e, motosiklet C C olarak büyüdü. Ayağa kalktığınızda biraz daha ağırlık hissedeceğiz. Biraz daha zorlayacak.
Hı hı.
Gaz tepkimesi biraz daha fazla olacak. Çünkü güç olarak büyüdüğü için, C C olarak büyüdüğü için gaz tepkimi biraz daha zorlayabilir.
Hı hı.
Evet, ayağa kalkalım, ayağa kalkalım. Debriyaj güzel. Güzel, ileri bakıyoruz. Çok güzel. Evet, bu şekilde. Güzel, güzel, güzel. Murat, şimdi burada U dönüşünü, yokuşta U dönüşünü göstereceğiz. Bunu niye yapacağız? Onun hemen amacını anlatalım. Burada oldu ki bir yerde kaldık. Dönmemiz gerekiyor.
Hı.
Onun dönüşünü göstereceğiz. Nasıl yapacağımızı göstereceğiz.
Yani bir yokuşa çıkıyoruz. Önümüz trafik kesildi, artık gitme imkanımız yok ama rampada duruyoruz. Buraya gelirken o duran trafiği gördüğümüz an durmadan dönüş yapıyoruz, değil mi?
Dönmemiz gerektiğinde evet, ayağımızı yere koymadan, durmadan dönüş yapıp yolumuza devam etme, edeceğiz.
Tamam. Tamam. Ee, nasıl geliyorsun? Burayı nasıl döneceksin?
So, buradan geleceğim.
Evet.
Ben buradan geliyorum. Burada mümkün olduğunca, mümkün olduğunca buraya kadar yanaşıyorum. Çıkışta gazı açıyorum. Nereye kadar gaz açıyorum? Dönüş noktasına başlayacağım yere kadar. Burada önemli olan o.
Tamam.
Neden? Yavaş geldiğimizde, çok yavaşlarsak burada motor yığılabilir.
Tamam.
Buraya geldik. Gaz açık geldim, geldim, geldim. Burada artık gazı kapatıp aşağı doğru iniş yapacağım.
Gazı şu yukarıki noktada.
Evet, dönüş noktasında ön tekerleğim geldi, gazı kapattım, iniyorum.
Tamam.
Burada önemli olan bakış da çok önemli.
Nereye bakıyoruz?
Bakış, geliyoruz, hemen onu da gösterelim. Geldim, hemen ortaya bakıyorum ve hemen gideceğim noktaya. Ön lastiğim nereye basması istiyorsa.
Evet, buraya basmasını istiyoruz. Buraya baktık.
Evet.
Buraya gelirken bakışımızı aşağı çeviriyoruz.
Gazı kapattım ve aşağı iniyorum. Evet.
Tamam. Bakış çok önemli. Unutmayın.
Evet, rampanın başında. Şu an gazlı geliyor. Tam orta noktada gazı bıraktı. Ve bakışa dikkat edin özellikle. Bakın kafa gitmek istediği noktaya dönük her zaman. Gayet güzel yaptın. Seyretmesi de keyifliydi. Görmüş olduğunuz gibi acil durumlarda, rampalarda nasıl U dönüşü yapacağımızı gördük ama benim bir sorum var. Şimdi giriş seviyesi, ikinci seviye, üçüncü seviye bunları gösterdik. Burada eğitimleri aldık ama bir süre sonra motoru kullanmaya başladık. Böyle kendimize güven de geldi. Diyoruz ki eşimizi de yanımıza alalım. İşte kız arkadaşımızı alalım ya da atıyorum kız arkadaşımız kullanıyorsa biz arkasına geçelim. Dolayısıyla sorum şu. Artçı kullanımlarında ne yapmamız lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Bir de onu anlatalım. Bu bölümü tamamlayalım.
Artçılı eğitimimizde anlattıklarımız, e, öncelikle burada sürücüyü değil artçı eğitiyoruz.
Hı hı.
Neden? Artçı eğitim bilmiyorsa, motosikleti bilmiyorsa, tanımıyorsa sizi zor duruma düşürebilir.
Hı hı.
Yani kazaya kadar götürebilir. Onun için burada sizleri öncelikle artçıyı eğitiyoruz. Artçı eğitirken de işte motosikletle sürücü bütün oluyor.
Hı hı.
Artçı da sürücüyle bütün olması gerekiyor.
Tamam, mesela şimdi sırayla başlayalım.
Tabii.
Ee, bir ikili sürüş demosu yapalım. Artçılı sürüş demosu. Ben geliyorum, motosiklete bineceğim.
Evet, öncelikle bineceğimiz yer bizim sağ taraf değil sol taraf. Neden?
Neden?
Çünkü fren tarafı sağ taraf olduğundan dolayı yolda eğim olabilir. Freni bıraktığımızda motosiklet kayabilir. Risk yaratmamak için soldan bindiriyoruz.
Tamam. Olmaması gerekeni şimdi gösteriyorum.
Burada
Bakın Selim şu an arka freni sıkıyor.
basıyor.
Ben de sağdan binecek olursam eğer tüm ağırlığımı motora verdiğim için ayağını bırakmak zorunda kalıyor. Yere basmak zorunda kalıyor ve fren boşa çıkıyor. O zaman motor kayabilir.
Evet, risk yaratabilir.
Ben soldan bineceğim. Şimdi sola geldim. Binerken böyle pat diye atlıyor muyum hemen arkaya?
Hayır, binmeden önce önce sürücü uyarmamız gerekiyor. Bu sesli değil ama e, dokunmayla yapabiliriz. Ses kaskımız olduğundan dolayı duymayabiliriz.
Tamam. Artçı sol taraftan şu şekilde biniyor.
Omzuma vuruyor. Ben tamam dedikten sonra
Başını salladı. Onayı aldım. Sol ayağımı koyuyorum, tutunuyorum ve mümkün mertebede hızlı hareket ediyorum ki fazla ağırlık sola yüklenmeden arkaya geçeyim.
şimdi burada yapacağımız tutunmak bacaklarla olacak.
Bindim. Nasıl tutunacağım? Böyle.
Evet, bacakları sıkıyoruz. Bir el sürücüde olması gerekiyor. Bel hizasında hangisi rahat ediyorsanız. Diğer el arkada motosikleti tutuyoruz.
Bu da niye? Gazı açtığımızda ivmelenmeden dolayı geri gittiğinizde bunu sürücü tutup bununla da destek olacağız. Aynı şekilde frenleme yaptığımızda da bununla destek oluyoruz.
Öne gitmemek için arka eli kullanıyoruz. Öne yığılmamak için. Geri giderken de kaymamak için sol elle, yani sürücüyü tuttuğumuz elle, bunun tersini de yapabilirsiniz.
Sol.
Bu şekilde de tutunabilirsiniz. Bu şekilde de tutunabilirsiniz. Hangisinde rahat ediyorsanız, ama böyle sarılma yok.
Gazı açtığımızda geriye doğru gidebiliriz beraber.
Daha geri çekiyor değil mi bu şekilde?
Evet.
Tamam.
Çanta yoksa artçıyı da riske atarız.
Evet.
Şimdi
Çantalı kullanmalarda veya burada sisi barlı kullanmalarda artçı rahat dayanabileceği için ve geri kaymayacağı için onlar bir avantaj.
ama dezavantajı da var.
Onun da altını çizelim.
Yani e, çanta tam oturmamış olabilir, çıkabilir, düşebilir.
Nedir?
Onun için o da risk. Fazla çantayı da destek almamak gerekiyor. Evet, artçının yüklenmesi.
Yüklenmemek gerekiyor. Kırılabilir.
Evet, kırılabilir.
Tamam, bunlar önemli detaylar artçı için. Ben tutundum. Belden de sarıldık. Bacaklarla da buradan kavradım.
Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi burada geldik beraber artçıyla beraber başımızı çevirdik. Geriye bakıyoruz. Mutlaka ileriyi görmemiz gerekiyor. Bakın geldik. Burada mümkün olduğunca yine dönüşte dizleri sıkıyoruz. Başımız beraber dönüyor. Mutlaka ileriye bakıyoruz. Bak geldik.
Hep gideceğimiz yöne bakıyoruz.
Evet. Nereye gitmek istiyorsak sürücüyle beraber artçı aynı şekilde bakması gerekiyor burada.
E, artçının eğimi de sürücüyle aynı olmalı.
Evet.
Yani dik durması için çalışmaması lazım değil mi?
Evet, aynen. Aynı uyumlu sağ. Şu anda ben rahatım. Neden rahatım? Sen çok rahatsın arkada. Yani bana ağırlığı vermiyorsun. Beni zorlamadan çok rahat bir şekilde dönüş sağlıyorsun. Burada
Ben, ben de çok rahatım arkada. Çünkü motorun o G-force'unu çok net hissediyorum. Ee, sağa sola kendimi bırakmak zorunda da hissetmiyorum.
evet.
Çok rahat, dik bir şekilde duruyorum. Hep dik duruyorum. Ee, ama motor yattığı için ben de yatmış oluyorum aslında.
Evet.
Vücudumu yatırmıyorum aslında.
Motosiklete motosiklete aynı açıda, yani fazla şunu yapmıyoruz.
Evet.
Onu yaptığımızda dengeyi bozabilir.
Evet.
Siz de, yani sen de benimle beraber aynı açıda olduğu için ben çok rahat şekilde motosiklette kimse yokmuş gibi şu anda hareket edebiliyorum.
Selim, şöyle desek aslında daha anlaşılır olacak gibi geliyor bana. Artçı aslında arkaya monte edilmiş bir çanta gibi olmalı.
Aynen. Aynen.
Motorla aynı açıda hiç kıpırdamadan sabit hareket etmeli.
Evet, sabit.
Sürücüyle beraber de dönüş noktasına, gidilecek noktaya bakmalı.
Bakması gerekiyor. Aynı şekilde bakmamız gerekiyor.
Bu ne kadarlık bir çalışma?
Bu tek günlük bir çalışma. Burada artçınızla beraber geliyorsunuz. Şöyle bir şey, bazı arkadaşlar bunu yanlış anlıyorlar. Artçıyı bizim verdiğimizi sanıyor. Onların altını ben çizeyim. Burada artçıyı getiriyorsunuz ki sabit artçınızı getirmeniz gerekiyor.
Evet.
Sürekli yolculukta seyahat ettiğiniz arkadaşınızı getirirseniz, eşinizi, dostunuzu, onları zaten bu eğitimi veriyoruz.
Asıl eğitimi artçı alıyor demiştin ilk başta da.
Evet.
Evet sevgili izleyiciler, Honda Gelişim Merkezi'nde üçüncü bölümümüzün de sonuna geldik. Hem üçüncü seviye eğitimi hem de artçılı eğitimi bu bölümde sizlere anlatmaya çalıştık. Bir bölümümüz daha var, o da çok ilginç olacak. En azından görsel olarak onu biraz daha fazla seveceksiniz diye düşünüyorum. Off-road eğitimi. Off-road eğitiminin önemi neydi? Kaygan zeminlerde, asfaltta olsak bile motorumuz kaydığında onu daha iyi hissedebilmek adına off-road'da eğitim almamız gerekiyor demiştik. İşte o eğitimi sizlere bir sonraki bölümümüzde göstereceğiz. Şimdilik hoşça kalın.